Aman dikkat! Polis her an kapınızı çalabilir ve sizi kara para aklamaktan karakola çekebilir. Ben hiçbir şey yapmadım demeyin. Son günlerde beş bin lira üzerinde bir alışverişi kredi kartınızla yaptıysanız, hele hele bu bir restorantaysa ya da benzer bir kuruluştaysa çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kara para aklamak için bir organizasyon kurmuşlar ve bu organizasyonun içerisinde normal vatandaşları kendilerinin bile haberi olmadan aparatlaştırıyorlar, sistemin bir parçası haline getiriyorlar. Ona karşı uzmanlar şu uyarılarda bulunuyorlar. Lütfen bu uyarıları dikkate alın. Şayet beş bin T L ve üzeri bir alışverişiniz varsa muhakkak şunlara dikkat edin. Ödeme fişinden çıkan belge ile post cihazındaki işletme ismini muhakkak karşılaştırın. İkisinin aynı olmasına dikkat edin. Farklılık varsa işlemi iptal edin. Post cihazından çıkan belgeyi en az altı ay saklayın ve mümkünse fatura ve resmi evrak isteyin. İşletme post cihazım arızalı diyerek başka bir post cihazından işlem yapmak isterse hemen işlemi durdurun. Çünkü sistem zaten böyle işliyor. Nakit ödemeyi teklif edin ve mümkünse nakit ödeyin. Fiziki kartınız cihaza takılmadan önce kart bilgileriniz isteniyorsa bu da sizin için bir alarm işareti olsun ve orada hemen bir sert fren yapın. Öyle sistemler kuruyorlar ki siz farkına varmadan bir kara para aklama işleminin organizasyonunun parçası haline gelebilirsiniz.